Merhaba arkadaşlar, eczacılıkta uzmanlık sınavına girdiniz. Klinik eczacı olarak e, derece yaptınız. Klinik eczacılığa yerleştiniz. E U S'a, eczacılıkta uzmanlık sistemine arkadaşlar girdiniz. T U S gibi veya D U S gibi başladınız uzmanlığınıza. E, burayı bu eğitim üç yıllık bir eğitim arkadaşlar. Bu üç yıllık bitir, eğitim bitirdikten sonra doktora yapmış olup doktor unvanını alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, veyahut e, akademiye geçerseniz doktor unvanı, kamuya geçerseniz uzman eczacı unvanıyla başlıyorsunuz arkadaşlar. Buraya başladıktan sonra e, direkt kamuda arkadaşlar atanıyorsunuz. Yani herhangi bir şekilde sadece e, hastane tercihi yapıyorsunuz. Herhangi bir kuraya girmiyorsunuz arkadaşlar. Kontenjanlar dolu değil, uzman eczacı kontenjanlar. Veya kamuda boş bir e, üniversite, herhangi bir üniversitenin boş bir doktor, e, farmakoloji doktoru sayılıyorsunuz arkadaşlar. Boş bir kadrosuna eğer kadro açılırsa da arkadaşlar oraya da doktor öğretim üyesi olarak, postdoc olarak da e, gidebiliyorsunuz. Yani E U S'u yaptığınızda arkadaşlar, kazanıp bitirdiğinizde işiniz garanti diyebiliriz. Görüşmek üzere.